Ye efendi ye. <laughs> Bu toprak, bu kök senin. Evvelden ahire kadar ye Timon efendi.
Yine insan, yine insan. Lanet olsun sana, lanet!
Oo, Yüce Timon, bakıyorum beni taklit etmeye başlamışsın.
Ne var? Ben olsaydı onu taklit ederdim. Ne var benim başımda?
Sen sonradan böyle oldun. Şansın yaver gitmediği, talihin döndüğü için. Seninki zengin bunalımı. Şu üstüne başına bak, köle gibi olmuşsun. Vah vah vah! Bakışların da tasalanmış. <laughs> Dikkat et, karamsarlık bu ormana haksızlık etmene neden olmasın. Biliyorsun, doğanın bir suçu yok senin bu duruma gelmende. Aa, bence sen en iyisi seni batıran yola sal. Dal kavuk ol, geçimini öyle sağla. Dizini kır. Bırak önünde eğildiğin adamın nefesi başından şapkanı uçursun. İnsanların en berbat taraflarını öv. Oo, mükemmel, mükemmel de. Hatırlarsın, sana da böyle demişlerdi. <laughs> Şimdi yüzsüz olman çok daha uygun düşer. Sakın bana benzemeye kalkma.
Sana benzemektense kendimden vazgeçerim ben. Defol benim başımdan.
Ya, ne güzel dedin. Kendin gibi olduğun için kendini kaybettin ya. Önceleri kaçıktı, şimdi budala oldu. Ne sanıyorsun sen? Ha? Soğuk rüzgar ateşten bir uşak olup sıcak gömlekler mi giydirecek sana? Ha? Kartallardan uzun yaşayan şu yosun tutmuş ağaç senin hizmetine mi girecek? <laughs> Buz tutmuş soğuk ırmak sıcak salep olup geceleri fazla kaçırdığın içkiye ilaç mı olacak? <laughs> Hadi durma. Çatışan, kavga eden, çırılçıplak yaşayan doğanın tüm canlılarını çağır yanına da sana dal kavukluğa gelsinler. Efendim, Timon efendi.
Kaçıkma Haluk, defol benim başımdan.
<laughs> Şimdi seni eskisinden daha çok seviyorum.
Ben de senden daha çok nefret ediyorum.
Neden?
Sefalet yardakçılığı yapıyorsun.
Hiçbir şeyin yardakçılığını yapmıyorum. Sadece senin zavallı olduğunu söylüyorum. <coughs>
Sen niye geldin buraya?
Canını sıkmak için.
Hain. Senin tek bildiğin ya hainlik ya kaçıklık. Sen bundan zevk mi alıyorsun?
Evet.
Ayrıca alçakmışsın be.
Nefsini terbiye etmek için bu çetin koşullarda yaşamaya iradenle karar verseydin şimdi seni alnından öperdim. Ama sen zorunluluktan buradasın. Param bitmeseydi yine villanda yaşıyor olurdun. Gönül rızasıyla benimsenen yoksulluk ölçüsüz zenginlikten daha uzun ömürlüdür. Ayrıca mutluluğa daha çabuk ulaşılır. Zenginlik eksiktir. Tatmin nedir bilmez. Yoksulluksa gönül gözüyle görür, hep toktur.
Ya sen bu zavallılık içinde yaşamaktansa yanına ölümü çağırsan daha iyi edersin.
Durumu benden daha sefil olan birinin sözüne kanmak değil mi? Sen bir kölesin. Talihin yüzüne tükürdüğü bir köpeksin. Sen de benim gibi doğuştan itibaren şanslı olup ölümlü dünyanın verdiği tüm nimetlerden yararlansaydın, gençliğini zevk çılgınlığı içinde geçirirdin. Aklın soğuk öğütlerine kulak tıkardın. Avlulanırdın gönlünce cümbüş peşinde. Bütün dünya nimetini önüme sunmuş. Binlerce insan bir tek emrimi bekleyerek yaşıyor. Meşe yaprakları gibi yapışmışlardı üzerime. Bir fırtına gelip götürdü hepsini. Kışın ortasında çırılçıplak kaldım. Benim gibi iyi günler görmeye alışmış biri için buna katlanmak kolay değil. Senin hayatın sıkıntı çekmekle başlamış. Zamanla alışmışsın. Senin kimseden nefret etmek için bir sebebin yok. Sen kime ne verdin ki sana dal kavuklu getirsin ha? Ha? İhanet edeceksen babana et. Anan gibi bir orospuyla yatıp senin gibi bir piçi peylahla değil. Anladın mı? Defol git benim başımdan.
Vay be! Küstahlık tam yol devam ediyor.
Eder, ben sen değilim.
Servetin israfçı temsilcisi Timon?
Ben hala cömertim. Bütün servetim sende olsaydı onu bir gecede batırmana gözüm var. Senin gözümün içinde olsaydı daha öyle yaşaydım.
Ha, al şunu da yemeğine tat gelsin.
Defol, sen gitmeden benim tadım gelmez.
Ne tesadüf. Benim tadım da sen gözümün önünde yokken geliyor.
Tadın tuzun birbirine karışsın değil mi?
Şehre ineceğim, bir şey diyor musun?
Kasırga götürsün seni. Altınım olduğunu söyle.
<laughs> Yok ya.
Var ya.
Burada bir boka yaramaz.
Daha iyi. Kimseye zararı dokunmadan sessiz sessiz uyur.
Geceleri nerede yatıyorsun?
Üstümdekinin altında. Sen nerede yemek yiyorsun?
Midem nerede yiyecek bulursa.
Aklından geçenleri zehir olsa da akıtabilsen.
Nereye?
Midene!
Ah, iki uçta gezinmekten orta hallini hiçbir zaman bilemedin sen. Yaldızlar kokular içindeyken gösterişin alay konusu oldun. Şimdi şu paçavralarla yaşamaya başladığından beri de eski halinden eser yok diye hor görünüyorsun. Muşmula. <laughs> Muşmula yer misin?
Nefret Sana benzediği için.
Neden? Yiyeceklerden nefret edeceğine seni yiyenlerden nefret etseydin şimdi kendini daha çok severdin. Hangi müsrif serveti bittikten sonra sevilmiş ki?
Serveti olmadan kim sevilmiş ki?
Ben?
Ben? Seni sevse sevse köpeğin sever. Sen dünyaya hükmetseydin ne yapardın acaba?
Mahluklara verirdim. İnsanlardan kurtulmak için.
Sen de insanlarla birlikte yok olup sonra mahluk olmak isterdin.
Evet.
Bravo. Tam mahluklara yaraşır bir arzu. Gerçi sen zaten mahluk olduğun için mahluklaşınca kaybedecek bir bokun da olmayacak.
Tebrik ederim. Kendini bana beğendirmek için bir konuşma yapsaydın az önce söylediklerinle iltifatımı hak ederdin. Efendi, sizin kentiniz hayvanlarla, canavarlarla dolu.
Eşek kafalı. Sen kentin dışına çıkmayı nasıl becerdin acaba?
Birileri geliyor. <laughs> İllet peşini bırakmayacak belli ki. Ben gideyim. Canım sıkılırsa eğlenmek için yine gelirim.
Yeryüzünde tek canlı sen kalırsan hoş geldin, sefa geldin. Kaçık! Kaçık mahluk! Kaçık!